Bitsin bu kara günler, bitsin gönül darlığı. Cepheyle aydınlansın ülkenin karanlığı. Cepheyle aydınlansın ülkenin karanlığı. Bela benden deli, yaşasın Türkmeneli. Gönlünü boşa vurma, essin cephenin yeli. Bela benden deli, yaşasın Türkmeneli. Gönlünü boşa vurma, essin cephenin yeli. Çalsın davulla zurna, gün bugün geri durma.
Çünkü gerçekten bu seçim bizim için çok önemli bir seçim. Bu seçim bizim için diyebilmek kader meselesidir ama gerçekten bir kader meselesi kadarıyla çok önemli olan. İşi çünkü biz Allah etmesin. Bundan önce karşımızda bir ikinci bir liste yoktu. O bugün o ikinci listenin çıkması sanki biz burada mezhepçilik arayan bir topluluk, sanki biz Irak Türkmen cephesi ayrımcılık yapıyoruz, Sünniçilik, Şiaçılık diye gözüken bir şey ortaya gösterildi. Çok iyi bilirsiniz burada oturanlar. Şiamız ve Sünnimiz de çok iyi bilir. Bizim içimizde mezhepçilik yoktur. Bizim içimizde hiçbir zaman mantıka, mantıka ayrımı yoktur. Ve hiçbir zaman Irak Türkmen cephesi kazandığı vazifelerden karşılığını beklememek şartıyla göreve taliptir. Her zaman görev alıp sadece milletine hizmet etmek için. Sevgi olması lazım içimizde. Heyecan olması lazım içimizde. Biz birbirimizi tutmamız lazım. Birbirimize destek vermemiz lazım. O desteği vermediğimiz takdirde sen bana karşı buğz edersen, bana oyunu vermediği o takdirde kim kazanır? Bir başkası kazanır, bir Kürt kazanır, bir Arap kazanır, ya bir başka sen üstünde olmayan bir başkası kazanır. Yeter ki biz insanlarımızı sevelim, o insanlarımıza destek verelim, o insanlarımızı muhavere edelim en iyi bir şekilde Bağdat'a yetiştirelim ve heyecanlı bir şekilde yapalım. Ben eminim burada bir gün sizler bu toplantıya katıldığınız için gerçekten tarafsız olarak görmüş olduğumuz Irak Türkmen Cephesi, tarafsız olarak e, destek vermek istediğimiz bütün adaylarımıza ve herkese, her insanına, bugün Mardin Efendi sağ olsun burada Irak Türkmen Cephesi Teşkilatı'nın aday e, büro sorumlularını bir araya toplamak gerçekten çok e, üst düzey bir toplantıdır. Gerçekten bu bunlardan e, eğer bunlar destek vermediği zaman bizim adaylarımıza, bizim insanımıza e, emin olun dışarıdan fazla bir oy beklememiz biraz zahmet olabilir. Allah sizlere yardımcımız olsun. Allah sizlere destek vermiş olsun. Sizleri de hiçbir zaman utandırmasın. Ben temenni ederim burada oturanlar bu sandalyede kalmasın. Bir üst sandalyeye çıksın. O da sizin faaliyetinizden olur arkadaşlar. Faaliyetiniz olmasa, güçlü olmasanız, gerçekten fedakarlık yapmasanız bir üst makama çıkma imkanınız olabilmez. Niçin? Çünkü Irak Türkmen Cephesi bir parti. Her zaman da partinin içerisinde mertebeler var. O mertebelerde inşallah bundan önce zaman olmadığı zaman olmamıştır ama bundan sonra inşallah o e, hizbi sistem en iyi bir şekilde ortaya çıkmış olabilir. En iyi bir düzeni sağlama imkanımız olabilir. Tarafsız bir şekilde, düşmanca değil dostça bir şekilde bu seçimlere katılmış olabilir. Ve değerli adaylarımızı da inşallah e, Bağdat'a yetiştirme imkanı olabilir. Tekrar buraya geldiğiniz için, bu toplantıya katıldığınız için, Irak Türkmen Cephesi'nin birer e, elemanı, birer e, insanı olduğunuz için, Irak Türkmen Cephesi'ne destek verdiğiniz için sizlere hepinize teker teker teşekkür ederim. Sağ olasınız, var olasınız.
Kıymetli Irak Türkmen Cephesi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hişam abimiz, çok değerli huzur, büro başkanlarımız, ister ilçelerden, kasabalardan, köylerden, ister içeriden gelenler, hepiniz ayağınıza, emeğinize sağlık. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah vermiş olduğumuz bu mücadele, bu emek boşa gitmez. Hepimizin səy ettiğimiz muhakkak bu yol için, bu hedef için çaba harcırıq. Zamanımızı, vaxtımızı, ailemizden uzak kalmanı, bazen rahatsız olursunuz, bazen herkesin iltizamatından geri kallı, bazen ev iltizamatından taksir edirik ama hepimizin burada oturduğumuz, səy ettiğimiz hedefimiz, amacımız Irak Türkmen Cephesi'nin adını daha bir tık öce çıxardağın ve o vesileyle de adı çıxarttığımız zaman da milletin içinde ne kadar sıkıntılar var ise onları gidertməyə, onların ihtiyaçlarını tamamlamağa, elimizden geldiği kadar bugüne kadar hepimiz beraberce farklı mevkilerden hizmet edip, farklı yerlerde olmuşuk, bazen beklemişik, bazen güneşte oturmuşuk, bazen büro içerisinde kalıp büronu süpürmüşük, bazen ise Irak Türkmen Cephesi içerisinde caddelerde kalmışık ama her çeşit bir mevkiden bu müesseseye Ve bu millete ve bu davamıza hizmet etmek amacıyla çıxıptı. Allah əməyimizi boşa çıxartmasın, yorğunsuz billik. E, yaklaşık dört sene içerisinde üç seçimi idare etsiz. İster yirmi bir, ister yirmi üç, yirmi beş. Bu belə kolay değil. Bu seçimlere girmek veya bu seçimleri idare etmek veya bu seçimlerde çalışmak da bu kısıtlı imkanlarla hakikaten bizim sözümüz var diyarıq. İgneyle kuyu kazsız. Bu ama hepimizin inanmış olduğumuz bu davadan oradan kaynaklandı. Eğer yok vallahi hepimiz muvazzaf akliyatıyla bu yola çıxsaydık kimse kalmazdı burada. Ki bilirsiniz yani biz iki bin üçten bugüne kadar bu hareket içerisinde ne kadar sizinle hepimiz beraberce ne kadar insanla birisiyle yola çıkanlar oldu. Ama bakarsınız gün be gün etrafımızda kimse kalmır. Birisi gider hayatına dalar, birisi iş imkanı ardı gider, birisi tayin oğlu gider, birisi bıkar gider, birisi küser gider, birisi bir iş amacıyla gelip yapılmaz koyar gider. Ama kalanlar bu davaya bağlılıklarını göstermektedir. Ve bugün siz o kadrosuz, Irak Türkmen Cephesi'nin gerçek kadrosu, gerçek inancıları ve gerçek bu bayrağı taşıyan kadrolardılar. İnşallah bu seçimde de hiç kimse geri kalmayıptı. Çalışmamızı daha hızlı bir şekilde sürdürmeye başlanıldı. Köylerimizde olsun, ilçelerde, kasabalarda, e, semt içerisinde biz bundan kısa bir fetre evveli bütün bürolarımıza ziyaret ettik. Aşağı yukarı bürolar içeride olsun veya etrafta olsun veya esnaflar olsun, e, ev ziyaretleri artı bunları da yapırdık. Biz her yere gittiğimizde dedik, Irak Türkmen Cephesi olarak istirik bu listanı zengin edəğin. Hedefimizde arkadaşlar, burada Irak Türkmen Cephesi içerisinde aşağı yukarı en az uzun bir on il hizmeti var. Şimdi bütün siyasi partiler içerisinde adayları görürük, bizim değil. Diğer taraflardan bahsediyorum. Siyasi partiler geldi, adaylar gösterir. O adaylar için büyük miktarda paralar veya nüfuz siyasisi var, veya devlet içinde nüfuzu var, veya güçlü kuvveti var, silahlı tarafı var veya parası var. Yani mukavvimat-ı intihabat artık Irak'ta tesir eden üç mukavvimat işleri bunun içerisinde. Bir dediğimiz el-mal siyasi, baxsız, görsün memlekette. Aday var, ne kadar miktarda parası var. O birisidir kuvveti silah. Elinde güç silah var ise beş bin, üç bin, dört bin, iki bin ne kadar bir kuvveti var ise onları yönlendirebilir. Dir gidersen sen filana şahsa ses veresen. Üçüncü mukavvimatı ise nüfuz. Devlet içinde birisi naipti, birisi udvu parlamandı, birisi naib reis parlamandı, birisi vezirdi, birisi genel müdürdü, birisi muhafızdı, birisi udvu meclis muhafazadı. Bunların nüfuzlarıyla o para, o kuvvet bu üçü hükmedir artık intihabata. Ama bizde elhamdülillah bizim bu toplumda burada oturanlarda sağlam bir irade hükmedir.
O da bizim insanımız ne parayla alındı, ne parayla satıldı. Ne mansab vaadiyle gelir intihabata, ne mansab vaadi verilmediği zaman desin valla ben intihabata gitmem, bir insanlarda bizimkilerde yoktu. Ne de o silahlı gücümüz ki bugüne kadar biz tezkir etmemişik özün şahsi masalihlerimiz için. Biz düşündük, o gencimizin elinde bir silah var ise bugün, adadı ne kadar ise bunu necə iki kata çıxarabilirik, vesairler nerede o vesairleri arırıq. O da artık Irak içerisinde bu saydığım mukavemet bizde yok iken ama sağlam bir irade var ise biz gelecekte parlamentonun neticesi itibariyle ne çıxarsa çıxsın, onun vesilesiyle artık o kuvvetin bir iki katını çıxarabilirik, manasıb alabilirik, insanlarımızın iş ihtiyaçlarını karşılayabilirik. Bunlar hepsi zincirləmədir, birbirine bağlıdır. Bugün onun mesaisi içindeyiz. Bir kardeşimiz bugün burada Irak Türkmen Cəbhəsinin siyasi büro üyesi olarak adayımızdır. Irak Türkmen Cəbhəsində geçen mən adayıydım. iyirmi üçdə, iyirmi birdə də adayıydım. iyirmi birdə adaylığımız təhəddi adayıydı. Xatırlar Şam abimiz buradadır. Kaidet beyanat çıxartdıq. iki bin ondan o dakikaya kadar, iyirmi birə kadar o birinci dairədə dörd bin ses alınıb. dörd bin üç yüz değil, dörd bin ses alınıb. Peki dedim, indi ne oldu? Birinci daireden biz çok seslerimizi intikal ettirdiler ikinci daireye. Böyle oldu musalla birde bir mahalle ikinci daireye ses verir. Bir mahalle o bir tarafsa birinci daireye ses verir. Arada bir farklılık oldu. Altın Köprü belaydı, Arafa belaydı, Musalla belaydı, Korya belaydı. Bu hepsi mantıkaları tuttu. Ha biraz Yahya ve Leylan'ı yok. Katibatan birinci dairede kaldırır. Baktım mecmu asvat on dört bindi. Bu on dört binin ancak aslında kazanmasan. Ama elhamdülillah o tehaddini kabul ettik. beş bin beş yüz sesle çıktık ortadan. Ama güzel sağlık. Gerçekten güzel notlardılar, güzel mülahazatlardılar. Ee, ama inşallah e, burada bitmez. Buradan yeni bir merhale başlamak istiyoruz. Yeniden yeni bir, buradan bir noktadan ayrı noktaya geçmek istenildi bu. Yani en kısa zamanda ben başka bir şey diyeyim size. Elhamdülillah bizde o cüret var. Necə sizde o cüret var, bizde de o cüret var. Ama bugün tevzi advar dedik. Bugün benim üzerime düşürse Bağdat'a gitmek, sənin üzerine düşürse məni yetirmek, bu bir vefa borcudur. Bunu hiç zannetme, onu ben günün bir günde unutum. Hiçbir zaman. Ve memlekette bu meşakiller, bu muanetleri bizim üzerimize bir vazifedir, bu borçtur. Vallahi yapabilirsem, ben demişim, işe ilgili bilirler. Ben yapabilirsem girmişim bir işe. Yapabilmirsem vallahi bir adım geriye atarım. Diyorum vallahi ben korkuram. Veya masalihim var, veya Kürd aciz edebilmem. Bir alakam burada bundan çok iyiydi, o ondan çok iyiydi. Sələşə bilməm müstəthmir üzərinə, sələşə bilməm mühafız üzərinə, sələşə bilməm o müdir dairə üzərinə. Yox, yox, məndə bu yoxdur.
Vallahi ben on bir on bir bitsin, on birinci ayın on ikisi memleket içinde o təğyiri görməsəniz, selamın vallahi artıq səni uzundan daha tövbə etdik, seçmə də getmirik. Yəni mən özüm belə deyirəm. Ama yok vallahi ben koyaram on bir on birden sonra deyəsiniz vallahi keşke on il əvvəl aday olaydı. Əvvəl Allah, Allah'ın izniyle inşallah. Bugün bizim hədəfimiz, amacımız kaymanı zengin etməkdir. Ama kaymanı sen neyden zengin edirsən? Eğer aday zengin eder özün. Adayın çalışması zengin eder özün. Gider tek tek kapı çalar, mahalle, ev, semt, köy bilmem ne koymaz. Hatta fazla bir oy da çıxsın. Ama bunlar her çeşit adayı ilgilendiren meselelerdir. Ama bizim burada Irak Türkmen Cebhəsinin bir ailesi oturup. Irak Türkmen Cebhəsinin bir ailesi üzerine bir vazife düşürür bugün burada. Taban vazife tevzi adı vardı. Bugün sənin üzerine bir vazife düşürür, benim üzerine başka bir vazife düşürür. Ben her yere gedirəm, konuşmağımda da bu şekilde deyirəm ki, o iltizam hizbim de var. Yani iki bin üçdən bugünə kadar hizbin hiçbir ne itarından çıxmışam, ne de hitabından çıxmışam, və də bu saatdan sonra ne məbadiindən çıxaram, ne hitabından çıxaram, ne də iltizamından çıxaram. Çıxmam. Bu özümün bir öz özümə verdiyim bir sözdür. Ama bu dəfədən sonra mən getdiysəm, kazandıysam, mən özümcə hər yerdə edirəm. Mən müdir məktəb qoymayacağım. Hər büro başqanı mənim məktəbimi təmsil edər. Hər büro başqanı məntiqası da məni təmsil edər. Orada nə müşkilə var isə, nə ehtiyac var isə, nə istirsə, hər nə isə mevzu'a o yanında mələffatı qoyar, mənim müdir məktəbimlə mənimlə tənsiqə girməz. Mübaşir mənimlə girər. Gəldiyim zaman Kerkükə deyər, abi, ustad, kardeşim, başqa nə deyirsə desin, mənim yanımda ehtiyac beş dənə, on dənə mələf var. Üç dənə riayətdir, bir dənə məfsul siyasidir, bir dənə Bağdadda filan vuzarada müadələsi var. Bu mələffətləri hazırlamışam mən, buyurun bunları təhqiq eləməkçi. Mən məmnuniyyətlə o mələffətləri aldırıb əlimlə gedərəm Bağdadda bunları hepsini bitirmək zorundayam. Çünki bir aday deyiləm, yenə dönürəm bunu deyirəm. Bir aday deyiləm, yarın kazanım, sırtımı döndərim sizə, məni kimsə tapa bilməsin. Mən cəbhə içində bir vəzifəm var, üzv məktəb siyasiyəm. İctimaatda otururam, liqaatlarda otururam, siyasi görüşmələrdə otururam və cəbhənin fəlsəfəsini, məbadiini, xuttasını, stratejiyasını savunacağım. Bu mənim asıl işimdir. Yəni intixabat, şiarat deyil. Mən gedirəm birkaç yerlərə, orada bəzi mevzular var, yayına belə vermir özün. Deyirəm arkadaşlar, biz insaniyatımız var əvvəl şeydən, hər şeydən əvvəl. Bir Türkmen fərdiyəm, bir Türkmenin evladıyam, bir Türkmen ailənin yarası üzərində gəlib biz oynamayalım. Bir ailə sıxıntı yaşayır, bir ailə göz yaşı axırı. Bu zaruret deyil ki, bunu Facebook'a verəsən, valla beş min dənə mənim yazsın, barakallah bik. Heç istəmirəm bunları. Qat'iyyən həbs durublar burada demişəm özlərinə. Çox evlərə gedirik, çox yerlərə gedirik, bəzi nəmadizlər görürük, bəzi məsaillər görürük. Ha o dəqiqə deyirəm, telefonları kapadın, kameraları kapadın, buyurun çıxın yazıya.
Çünkü insaniyatımız intihabattan daha üstündür. İçimizdeki o şuurumuz, o ihsasımız, bir aile olduğumuzu hepsi ondan üstündür. İntihabat gelip gider biter, kazansam da biter, kazanmasam da ben müessese içinde devam ederim. Ama hardadır mesail, bugün burada hapuz oturanların birer bir özünün bir muanatı var. Veya toplum içindeki o mantıkada temsil ettiği insanların muanatı var. Hele hele bürolarımızın o, yani gördüğümüz o seviyede bile olabilmirik ki ihtiyaclarını kapsayağın, ihtiyaclarını kapadağın. Fekeyfe oradaki insanlar geldi ihtiyaç talabında verende sana bir melef başımız dolanır, mən daxil. Mənə təqarir gəldi, dolanla, başım kimə verim bunu? Ona verim, valla baxmaz. Buna versəm edə bilməz. Buna versəm ayıb qalı. Buna versəm cavab verməsəm mənə nə olur? Dönəm deyirəm, qardaşım, bu mələfdə qalsın yanında. Bir intixabat var özümüzdə. İntixabatdan sonra inşallah bunu mən özüm idarə edirəm sadece. Ama ha zamana kadar bu belə yerir? Birinci intixabat Allah tevfik etti bizi. İyi ses aldık. İkincidə də iyi ses aldık. İnşallah üçündə zəfərə doğru gedirik. Əvvələn müəssəsəmizin sağ olsun Cəbhə Başqanı və yardımçıların və digər məktəb siyasilərin o ihtimamını görürük. Sağ olsun bunların arxasındakı olan o güc, qüvvət də yanımızdadır elhamdülillah. Onu da görürük. Rakamçıya koyulmaq o başqa bir ihtimamdır. O tarif zaten hepimiz burada maşallah bu işin içinde olan arkadaşlarsınız, bilirsiniz. Ve onun için biz yolumuz inşallah az kalıptı. Bu yolu kat edeceğimize iyi bir neticeyle kat edeceğin. Çünkü ister istemez benim münafesem diğer kaimelerden münafesem var. Yarın bu ayıp benim için değil, bu ayıp hepimizi kapsar. Irak Türkmen Cephesi mektep siyasisini bile çıkartmadı. Necədir məktəb siyasisi kazanmadığı zaman səni və ya mənim bu millət içində və ya digər siyasi partilərə necə bir cavab verirəm? Nə deyərik yəni? Bu müəssəsənin bu ağırlığı, bu büroları, bu sivil toplumu, bu təşkilatı, bu kadar kimlik çıxardırıq, bu kadar, bu kadar milletin birebir yanındayıq. Niç çıxarda bilmədik? Valla şu səsimiz dağıldı. Niç səsimiz dağıldı? Valla mən filanı çox severdim. Zamanında beraber bazardaydım, bir çay paramı verdi. Ustad hiç alakası yok kardeşim. Vallahi o çok iyi arkadaşımdı. Zamanında iyi bir mən yerirdim, bir yerde beni gördü, elimi sıktı. Hayatım sana iltizam hizbi var burada. Bu iltizam hizbi sana diri Irak Türkmen Cebhəsinin kadrosunu çıxardacaqsan. Sen başkasına alaka yoktu. Taatüf edebilsen özden, çok sevebilsen özün, çok iyi bir arkadaşı olabilir. Aileden, hısmudan, akrabadan da bir şahs olabilir. Ama sen onunla bir iltizamı olmaz. Sen bir məmnun hizbisən, partiye, de, partiye bağlısan, partinin mebadine inanıpsan, mesuliyet alıpsan, bu mesuliyetin icabıyla hareket edeceksin.
O harekatın icabıyla dolaylı yollardan da değil, açık ve net. Ben o bir tane dedi, filan aradı beni, dedim e. Dedi valla dedim özünden kardeşim yani. Evvelen istemiyorum onu nifaka da girim. Ben özümün bir səsim var. Bir səsimi Irak Türkmen cəbhəsində kimi görsəm birinci dərəcədə adaydı ona verirəm. Dedi geçen intixabat Muhammed Səmana verdim. Bu intixabat səni görürəm, sənə verirəm. Gələcək intixabat Mustafa qardaşımız oğlu birinci dərəcədə ona verirəm mən. Mən dedi belə baxıram. E dedim Allah razı olsun. Bax nə qədər sarih, şəffaf konuşdular mənimlə. Çox yaxın bir dostumuz, çox yaxın bir şəxsimizdir də yəni. Dedim mən o ilə təamül edərəm. Və biz istəməz kafamızı karıştıraq, istəməz bir təlaşa girağın. Aile olarak ailenin bir ferdini gerek çıxardağın. Bir də ikini də üçü də çıxardağın. Ama bu neyle olacaktı? Güçlü bir sağlam iradeyle yola çıxdığımız zaman iyi bir oy potansiyelle bunu çıxardabildik. Çünkü Bağdat'ta artık biz sizin temsilciniz olacağız. Tamam biz dedik düşman milletin temsilcisiyik. Ama Irak Türkmen Cəbhəsində bir sifamız var. Irak Türkmen Cəbhəsi yarın mən ictimaiyyətdə oturduğu zaman hesab sorar məndən. Kardeşim deyir, sen millet vekilisən, altı aydır Bağdat'tasan, Türkmen milleti burada şikayetçidir. Ben o gün kümbet, e, kümbetlere gittim. Ustad Erşad buradadır. Ki şikayette bulundular. Bizim şahsımızın elinde. İkisini de çıxdığım zaman arabaya birinci ayağımı bastım ki şahsı da aradım. Dedim baxın, köyde şikayet var ise Irak Türkmen Cəbhəsinin kavadiri üzerine Irak Türkmen Cəbhəsi mulzəmdir kavadiri getsin o şikayeti telafi etsin. Mənə dedim kimsə başqa anlatmasın. Və dəqasına da cavab da verildi özlərinə. Çünkü yoxdur belə bir iltizam. Dedim filan sen məktəb siyasidə otursan yanaşamda ama bir köy səndən şikayətçi isə çünki getmirsən yanına, mecbursan gidəsən yanına. Kəsifa demirəm, nə sifa varsa yazda o ayrıdır. Ama bir mənü sən cəbhədə mansabı var, məsuliyyəti var, bu səni ilzam edir gidəsən oraya. Çağırır səni vatandaşı. Zamanı var, zamanı yoxdur, iltizamı var, təqatı yoxdur, belim ağrır, ayağım ağrır. Mən anlamam bundan. Mənim bir insanım çağırdığı zaman mənim, mən yanına gəlib təvazö edim. iyirmi iki saat içində olmalı, iyirmi dörd, qırx səkkiz saat olur, yetmiş iki saat içində gəlib gedim yanına. Çünki zaten onun çağrısı mənədir, başqasını kimsəni çağırmır. E, mən də özüm deyirəm, deyirəm, sənin o qapı mənim qapımdır. E, niç qoyun başqa qapıyı çalsın. Fedebildim, ikisini də o dakika içində irtibata geçdilər özlərinə və həmən cavabı verdilər özünə. Fəkeyfə mən özüm, yəni yürütmədə oturursam, İşəm abimiz dedi, valla mənə Türkiyalarından şikayət var, üzəri var, çünki bir cəddələri var, belə üç kərə yolu verən sözə getməyibsən, valla Kore'da insanlar deyir sənə gəy, amma sən hiç getmirsən. E bu məsuliyyət mənim üzərimədir. Yox, valla deyərəm, tamamdır. Bu hesabı sorun məndən və qoyun da mən, insanlar belə alışsın, məndən hesab da sorsunlar. Mən özüm Allah'ım özümü üzərimə bu məsuliyyəti ilk toplantım Nuxab'dan yaptım. Bir takım Nuxab hazır olanlar var idi. Yığıştırdım farklı dallardan, alanlardan. Dedim baxın, Ben Allah kısmet ederse gedirik parlamena biz. Ama tek başıma bir şey yapabilmem. Acellücan muhtassa kurmasak, Irak Türkmen Cebhesi içerisinde melef arazi ziraiye ben ne kadar değilsem billem özün, ama gerek benim yanımda bir beş tane bu tabakadan anlasın tamamen dakik tafasiliyle birlikte məni ayda bir, iki ayda bir hem rahatsız etsin, ilhah etsin üzerime, hem de məni tat'im etsin, təğziyə etsin mələffətdən, takarirdən. Bu bir mələfimizdir. Kanun hukuku Türkmen bu dakikaya kadar biz edebilmirik, alabilmirik özün. Çünkü sen hələ temsili olmadığı zaman Bağdad içinde səni o həviyyəvə etiraf olmadığı zaman, həviyyəvə etiraf olmadığı zaman mən fi'lidirəm. Hakikaten değil bu. Bütün ruasa kütel Catırı sayar es-sünne ve şi'a vel kurd vel yezidiyin vel kakayin vel saibin vel mendaniyin Türkmenanı demez. Usta tehmiş buradadır. Bu demediği zaman biz siyasi kütle ağzına alıştırmadığı zaman işte onun için külliye şurtaya girende təqdim edəndə o almır səni. Niş almısan məni? Valla müəhhilat bilmem ne falan, Türkmensen yüzde birsen, yüzde ikisən. Baba indi Türkmenəm almısan məni? Bir Irak vatandaşı almanı. Boyum uyur, liyaqəm iyiydi, səhhətim yerində niş almısan məni? Onda da alınmır. Və ustadlar bizi bərkləyəcək mələffətlər, konular çoxdur. Ben bugün bir arkadaşlarla konuşurdum. Bize bir tətil bile çox görüldü Bağdat'tan. Dedik ya on altı Ocak tətil almış, ya şehit günü, ya yeddi Ekim eləmiş, Türkmen Milli Bayramı, ikisi de edilmədi. Və Bağdat'ta mücadele var. Bağdat'ta daha fazla yaxa yırtmaq var. Saygım var məndən əvvəlkilərə, bizdən əvvəlkilərə, getdilər, işlədilər, eyvallah. Kimi bir daş üzərinə bir daş koymuşsa Allah razı olsun üzərindən. Kimi də işləməmişsə zaten onun cəzasını gördü, hardalarda kaldı. Və bizim üzərimizə düşən vacib arkadaşlar, Irak Türkmen Cəbhəsinin kəvadırını qazantırmaqdır. Irak Türkmen Cəbhəsini qazantırmaqdır.